Evet, Darende Dernekler Federasyon Başkanımız Sayın Hulusi Eser, olağanüstü kongre ve sizler de buradasınız.
Sen sor, ben söyleyeyim.
Neler söylemek istersiniz?
Mastöb'ün olan kongresine geldik. Kahvaltı yapıyoruz. Dernek başkanlarımız, federasyon başkanlarımız, Malatya, Hazun hepsi buradalar. Hoş gelmişler. İnşallah iyi olur. Allah kime iyi hizmet edecekse ona nasip etsin diyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada Yusuf abiye ve bizim Ferhat abimize, Ferhat babamıza teşekkür ediyorum. Allah bunlardan da razı olsun. İnşallah iyi bir kongre olur. Malatya'nın istediği gibi bir kongre olur. Malatyalı hemşehrilerimizin herkes birbirine sıkı sıkı sarılır. Bu Mastöb Kongresi de böyle bitmiş olur. Daha nice kongrelere inşallah diyorum. Herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Yusuf abi. Sağ olasın.